Ülkemiz siyasette, medyada olduğu gibi maalesef bilimde de gerçeklikten koptu. Ne kadar uç noktalarda konuşursanız o kadar prim yapıyorsunuz, o kadar sizi ekranlara davet ediyorlar, o kadar popüler oluyorsunuz, o kadar sosyal medyada viral oluyorsunuz. Şimdi bir hava durumu ile ilgili de bir durum oluştu. Nedir bu? Mevsim normalleri. Şimdi bakıyorsunuz yaz ayında işte tatil beldelerinde, işte atıyorum hani İzmir'de mesela 35 derece sıcaklık. Çok sıcak. Eyyamı bahur sıcakları falan bir tabirler. Ondan sonra bakıyorsunuz diyor ki işte bu hafta sonu diyor mevsim normallerine dönecek diyor hava sıcaklığı diyor. Hava sıcaklığı 25 dereceye düşüyor. Fırtına, yağmur, seller götürüyor. Mevsim normali oluyor. Ya böyle bir normal yok ki. Şu anda da bulunduğum yerde Balıkesir'in bir tatil beldesinde fırtınadan her yer uçuşuyor ama sorarsanız bizim bilim insanlarımıza, medyamıza bakarsanız bu mevsim normaliymiş. Ya böyle bir normal yok. Bize ilkokulda ne öğretiyorlardı? Yazları kurak ve sıcak, kışları soğuk ve yağışlı. Yazların kurak olması mevsim anormali değil, normali, normali. Hani 45 derece anormal, 40 derece anormal evet ama yani 33-34 derece yazın anormal değil yahu. Yani anormal olan sel götürmesi, o normal değil. Ya da fırtına kopması, ağaçların yerlerinden sökülüyor olması normal değil yahu. <laughs> Normalle anormal de karıştı bu ülkede ya.